Biri benim sayemde öldü ha.
I can't do that yet.
Karı düştü la aşağı. Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümünde sizlerle beraberim. Bu bölümde çok sevdiğiniz hero'lardan iki tanesiyle oynayacağım.
Take a good look.
Skye ve Bomb King'le oynayacağım abi.
I won't be here for long.
Öncelikle Skye ile bir oynayalım. İnşallah ikinci ele Bomb King'i rahatlıkla alabilirim. Skye'da abi ölüm meleği olmamız lazım. Öncelikle onu belirteyim. Ee, takımda kimler var hemen bakalım. Pip var, Cassie, Inara ve Willow var abi takımda. Karşıda da Willow, Androxus, Sirius, E, Torvald var abi. Kesinlikle Sirius'ı öldürmem lazım, yoksa Torvald'ı sürekli canlandıracaktır ve beni çok kötü duruma düşürecektir.
The battle is about to begin.
Yani adamları öldüremeyebilirim. Sirius'u o yüzden öldürüp işte ise öldürmesem bile F'le kaçmasına yardımcı olmam lazım. O yüzden öncelikle marifetli alıyorum.
I can use this.
Kesinlikle dağlama almadım boş yere. Şu an benim için boş çünkü diğer adamlarımızın alması daha mantıklı. Evet, adamlarımızdan ilkinci Cassie almış zaten. Cassie olayı bitirir abi. Biz de böyle hareket etsek herhalde rahatlarız.
Five, four, three, two, one.
Kıyafetim yok maalesef. Lan B'ye bastım, iyi ki şey vermedi.
And so it begins.
Abi alevli at bende. Kristal atı iki, sekiz buçuk liradan nakit satıyorlarmış. O çok pahalı bence. Ama bilemiyoruz, belki alırız. Evet, şurada görünmezliği bastım özellikle. Çünkü Willow şu aradan vuracak.
I brought you a present.
First blood.
Gel yavrum, gel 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 gel. Başka var mı? Dur bakayım.
They're getting frisky.
Canım çok az. Birazcık dinleneceğim.
Hits the spot, healer.
Helal lan Pip. Adamsın lan. Yemin ediyorum Pip'e dedim önce lan bu healer olmaz bundan. Doğru düzgün vuramaz dedim. Helal olsun vallahi. Şimdi şuradan gizlicene çıkarsam F hadi çık. Bakalım kimse yok la görünürde iyi. Oh ne huzurlu hayatmış la aradan vurmak.
Overtime.
Tehlikeli de olsa vuracağız.
I brought you a present.
Killing spree.
Catch me if you can.
Escort the payload.
Enemies are firing on me.
Görüşürüz bebek.
Ooh, I like the heels.
Pip helal lan. Vay anasını be. Vay anasını be. Pip'e bak la. Torvald'ı yalnız bıraktım.
Beauty never dies.
<laughs> Adam korumaya çalıştı, geldi de öldüm ya. Yemin ediyorum çok iyiydi. Takımı iyi ko- Oo, hepsi dağlama boy şey almışlar.
Like this.
Ee, Allah Allah, neden Kronos almışlar zamanlayıcıyı? İlginç. Bunlar herhalde ultileri daha hızlı. Yo, ultiyi de açamıyor ki. Normal atakları daha hızlı açıyor. Şuradan bir Willow'yu bir trolleyek.
Beauty never dies.
Lan ne şanslısın la Casey. Allah belanı versin, böyle bir balık olamaz la.
Come and get
Şuna bak, tam troll video. Allah belanı versin. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz la. La abi böyle bir şey olamaz. Herif görünmezlikken beni tutturdu ya la. Vay ağzına tüküreyim ya. Şansa bak la. Onu oradan vuramam ya. Şunu ama anasını ağlatırım.
Enemy double kill.
They're getting frisky.
Gel lan. Kim kime vuruyor gördük. Arkadan gelir nedir biri. Şurada durayım.
Ooh, rough.
Sineye çektim kendimi.
Poof. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar bakalım. Ana şey şuradan vuruyor lan.
Time's ticking.
Oha tam üstüne oturdu lan.
That's not ready yet.
Enemy killing spree.
Aa, oğlum şey tam üstüne oturmuştu lan. Ee, Willow var ya direkt geldi bak üstüne oturdu. Öldürmüş müyüm lan ben onu? Öldürmüşüm ya. Willow direkt üstüne oturdu lan diyorum, bu ne şans. Ee, yaşam sökme alacağım abi. Hero'da efsane oluyor. Oo iki tane çıkmış. Oğlum bayağı biriktirmişim lan.
Mmm.
Yaşam sökmeyle var ya. Üf.
thirty seconds remaining.
Sen ne yapıyorsun lan? Bizim adam mı rahatsız ediyor? Çakal. Burada bizim borumuz öter. Woo. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Beynine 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 beynine.
Change! Enemies are firing on me.
fifteen seconds remaining.
Kaçın bebeler.
Enemy rampage. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three. Enemy killing spree.
Return to the mother's embrace.
La oğlum herif ne kaçtı la.
I can't do that.
Çakala bak, bizim herif yine öldürüyor.
Something special.
Gider ayak Willow'yu öldürüyor. Biraz <laughs> biraz çakallık yapayım, gider ayak Willow'yu öldüreyim. <laughs> Puanım biriksin işte, on bir kill almışım. Ulti ile yüzde elli beş ellide. Abi Victor herhalde çok iyi vuruyor bunlara. Ee, ortaya sürekli bomba. Oo herif moral desteği almış la, bizi sürekli fırlatacak yemin ediyorum ha. Inara by Wrecker.
Point spawning in fifteen seconds.
Git la, malzeme alıyor. Malzeme almamış. Yok almış. Liman almış. Kronos almış. İlginç. Ben onda olsam ulti desteği alırdım la, yemin ediyorum.
Five, four, three, two, one.
Moral desteği alırdım vallahi, daha işe yarıyor. Ver atımı, gerisini bana bırak. Ark, şu yan taraftan gideceğim bu sefer. Ee, Androxus'u buradan durduracağım. Herhalde bu buradan geliyor çakal. Hani la kimse yok. Trollendik bebeler.
I brought you a present.
İyi kurtuldun kız.
They're getting
Gel la buraya.
Killing spree.
frisky.
Sen de gittin. Kim kaldı? Androxus. Beynine beynine. Ha, Kılıççı Hero geldi. Ge bebeler bebeler.
Hits the spot, healer.
Koruyun. Helal lan Pip. Allah senin ağzını yerim ben ya. Ağzını yerim ya. Senin ben ağzını yerim.
Escort the payload.
Kız arkadan vur. Pis boyu ne güzel rahatsız ediyorum lan.
Rampage.
Ha ha ha. Kazayla ne güzel vurdum lan.
Come and get me.
E kimse yok acı devam. Androxus Yusuf mu?
Enemies are firing on me.
Oo cana bak lan. Oğlum Pip la azıcık daha sağ sola doğru vursaymış öldürmüş ha. Helal olsun Androxus iyi geçirdi la beynine. Ufacık da canı vardı ha. Geri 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 arabayı geri geri yap. Hop moral desteğini aldım. Allah roket gibi silah değiştireceğim şerefsizim. Ultiyle gireceğiz ya şimdi. Ultiyi tutmayacağım elimde. Arkadan bir şey gidiyordu şuradan. Çakalın biri gidiyor. İyi girdi lan. Şuradan bir yerden girdi o.
Time's ticking.
Double kill.
Güzel iki kill almışım lan. Allah bereket versin. Ağzına tüküreyim ya. Şansa bak ya. Canı da kaç kalmıştı lan. Sirius arkamdan kovalıyormuş. Aa, cana bak cana. Öldüremedik ya la. Vay anasını la. Oğlum yemin ediyorum karamsar olmamak lazım. Kilde çok ilerideyim ama hiçbir işe yaramadık. Aa Sirius bizim Sirius mu la acaba? Onlarınkiymiş. Vay ağzına tüküreyim. Ne güzel geçiyor. Abi şu Sirius'u öldüreceğim ya. Gel buraya. Ağzına tüküreyim ya. Ağzına tüküreyim ya. Tam öldürüyorum arkadan şeyci geliyormuş. Bak kılıççı la ben ne bahtsız adamım ya. Yemin ediyorum gizli atak yapak diyorum. Löpürt diye öldürüyorlar. iki bir kaldık yala orada. Önden gideceğim bari önden vurak. Aha şuradan biri geliyor Keko. Yok la kimse gelmiyor.
thirty seconds remaining.
Enemies are firing on me.
İyi la köşeden vurdum ha.
fifteen seconds remaining.
Aa, oğlum ne zıplattı la.
Nine,
Yakuza bir kesti cart diye ortadan ikiye ayrıldım yemin ediyorum. Şuna bak. Ay. Uy. <laughs> Gitti.
seven, three, two, one.
Öldük anasını satayım iki saniyede. Oo, oğlum herif boyuna basıyor la birilerinin ultiyi.
Overtime.
İlk bastı herhalde boşa gittiydi. Bizimkiler ne yaptı la? Vay yavrum vay. Bizimkilere bak la. Yemin ediyorum herifler efsane ilerletiyor ha yavaştan yavaştan. Dur kardeş ben kendimi görünmezliğimi geri alayım.
Hadi la sık bakalım.
They're getting frisky.
Beynine, hayır hayır, çok ufacık bir şey daha beynine sıkaydım ne güzel olurdu. Abi bilin bakalım bunu ne yapacağım. Moral desteğini atacağım. Ultiyi hemen alıp çat çut çut ortadan atıp bitireceğim.
I'll take it.
Çünkü bu son gidişimiz olacak. Ee, herkes ultiyi hazırlasın dediler. yüzde yüz olan bir pip var abi. Bir tavuğa çevirin. Ben de o sırada ultiyi atsam süper.
Point spawning in fifteen seconds.
Pip, yemin ediyorum Pip'le beraber bir ulti atsak.
Five, four, three, two, one.
Okey okey. Pip tamam dedi kardeş. Hallederiz.
Poof.
Hallederiz kardeş dedi. Benim zaten birikiyor şu anda. Of of of, çok kalabalık var. Willow iyi kaçtım ya. Allah belanı vermesin.
It's not polite to stare at a woman's thong. Yeah.
Killing spree.
Ticking.
Bebeğim gelirsin. Öldüremedik ya lan. Boşa attık ha. Neyse kapıdakileri kovduk.
I'm so hot.
Pip la bu iyiliğimi unutma.
Double kill. That's five in a row. Victory.
Hızlı ve kolay bitti gençler. Güzeldi. Skye iyi ya. Skye Allah belanı vermesin. Çok güzel oynarım. Yani bu hero'lar abi tutulur hero'lar. Arkadan vuruyor. Şimdi Bomb King'le oynayacağım. Bir troll video izleyeceksiniz. Çatır çutur öleceğiz. Oynayamayacağız. Hele ki karşıda bir Skye varsa of efsane olur.
I brought you a present.
Herifin dibine kadar giriyorum lan. Şuna bak. Şöyle giriyorum köpek balığı gibi. Niye giriyorsam burada da şunu bir öldüreydim, zevkini yaşardım.
Enemies are firing on me.
Aa öldürmüşüm lan. Oğlum bunun sayesinde olmuş lan ulti. Oley be. Ee, M V P bunun sayesinde almışım lan. Son dakika ben ölmedi zannettim. Kaçtı diye kurtuldu zannetmiştim. Oo baba büyük. Baba büyük. Baba yirmi kişi almış. Of of of. iki, yedi, on dört, sekiz yok. Toplamları mı acaba dedim. O kadar da değil tabii. Yok yok artık dediniz. O kadar da olmaz dediniz. Gerçekten o kadar da olmaz. Abi böyle bir şey olamaz ya. Oyunu bir de bir hızlı bulsa içim yanmayacak. Çoğunuz sormuş abi dün neden canlı yayın yapmadın diye. Dün ben unutmuşum ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Bugün şu videoyu yayınladıktan sonra büyük ihtimalle canlı yayını açarım gençler. Siz de gelirsiniz Twitch'te. Ee, Twitch'e abone olun, oraya gelin de bakın yani arada bir. Lawbreakers veya Paladins oynarım zaten orada da. Overwatch e, bilmiyorum abi. Ama Lawbreakers çok iyi. Grafikler büyük ihtimalle anasını ağlatacak. Canlı yayında sıkıntı olur biraz onda. Ama Paladins'te herhalde problem olmaz. Ee, Overwatch'ın da şeyi çok iyi. Twitch'te yayın yapan Overwatch'ta çok fazla kişi var. Takipçi daha fazla geliyor. Ee, ama diğer tarafı bilemiyoruz. Bakalım ne olacak. Hadi başlayalım. Huh.
Son seçeyim de Bomb King'i hızlıca seçebileyim. Şuralarda bir yerlerdeydi. Şurada olması lazım. Bakalım yuvarladığım yerde mi yoksa daha mı farklı bir yerde. Ama o kimse gelmiyor la. Olaya bak. Dört kişi de tuvalete gitti herhalde. Bir küçük su döküp gelecekler. Aa, neyse tıklayayım dur bakayım. Yok lan harbiden seçmiyorlar ha. Püh. Herifler oyunu bırakıp gitmişler ya. Abi böyle adamlardan sinir oluyorum. Bari hiç değilse birazcık girip oynayın ya. Allah Allah. Çıkmadı ya. Abi ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Bekle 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 öldük. Evet, Twitch diyordum en son abi. Twitch'te kesinlikle abone olmayı unutmayın. Linkini açıklama linkinde bulursunuz. Vardır yani. En kötü ihtimal Unal Yapım yazın zaten ya da Ünal Yapım yazın. Cart diye ben çıkarım. Başka Ünal Yapım yok Allah'a şükür. Adımızı kullanan az. Oyuncu oyuncu Ünal Münal desem fazla kişi çıkar.
Select your champion.
Bomb King'i. İyi lan sırayla seçtim ha.
Bomb King!
Oo, para babası kostümü vardı lan, doğru bunda. Vay yavrum vay. En iyi benim. Şu nasılmış? Iy, dur la, en iyi benim durak. Böbürlensin biraz yavrum. Parayı buldu tabii. Bomb King artık hiçbirimizi tanımıyor. Efsane durdu. Takıma bakalım. Aha, takımda tank yok. Lüpür lüpür. Ja Hem de Jaguar şelaleleri.
Customize your champion.
Abi şunun var ya açıklamasını ee, şeyden yapacaklar. Juka kimmiş la? Jujuka, Jujuka, Jujuka. Ha şuymuş. Oğlum yandık diyor. <laughs> İkisi alan saldırısı. Karşıda kim var?
Prepare for battle.
Oo, karşıda da eş varmış. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de Lex var. Vallahi nasıl kapışacağız bilmiyorum. Beni yerler bunlar ya. Bomb King üstten bir vursa Lex. Lex hele iki atacak ya. Uf. Yemin ediyorum streslendim gençler. Bu el kesin yenildik. Oyunun daha başlangıcından görüyorum ya yenilip yenilmeyeceğimizi. Adamların level'ları falan hiç önemli değil. Sirius iki level, Ash iki level. Onlar kesin kankalardır. Kankalar birliğini kurmuşlar. Löpür löpür beraber oynarlar. Gerçi oradan da anlaşılmaz level'lardan da.
Don't worry, subjects. After a few good lashes, you'll all see it my way.
Ah, Kızıl bombanın kendisini geri itmesi yüzde kırk arttır. Düşmanı birden fazla bomba ile vururken ilk bombadan sonraki her bomba yüzde otuz daha fazla hasar verir. Bunu alacağım abi. Ee, aksi bomba burada işe yaramaz çünkü kalkan kullanan yok. Eşin kalkanı yok adam akıllı zaten. Onu kullanayım daha mantıklı olacaktır. Evet. Hadi bakalım abi. O dua ediyoruz yani, başka yapacak çare yok. Kronos'u
The
It'll have to do.
da aldım şunlar falan hızlı çıksın diye.
battle is about to begin.
Q fazla hızlı çıkarsa daha iyi. yedi ya da altı saniye bile düşse bizim takım için bayağı yarar olacaktır. Ben biraz şunları inceleyeyim. Ne yapıyorsunuz la bebelerim? Bunlar benim küçük bebelerim.
Completed.
Hadi bebeğim hadi. Güm. Go.
Five, four, three, two, one.
Vuruşu çok iyi ha. Vallahi billahi çok iyi duruyor. Dur la, orayı patlatmadık.
The battle has begun.
Elimizde toplar kalmamıştır. Neyse. Anam ne oluyor lan? Oğlum beyin troll trollemesi oldu. Arkadan kim bilir kimi yedim. <laughs> Arkadan birini de yemişimdir.
To your king!
Ne oluyor lan? Sirius silver la. La Sirius.
An enemy has drawn first blood.
Sirius. Sirius. Sirius silversene. Sirius. Sirius.
Be gone!
Sirius. Heal heal Sirius. Sirius heal Sirius. Sirius. Ben onu öldürdü zannettim la, canı ufacıktı. Abi niye arkamı dönüyorsam ya? Gidip öldüreymişim keşke.
Enemy killing spree.
Bizi yediler acı. Bu herif iyi oynuyordur la. Brock'la Brock'u biraz oyalar da fazla oyalayamaz. Arkadan gitmem lazım.
Quit your rambling!
Stop the payload.
Ana bomba patlamadı ya lan. Sen nasıl buraya geldin kız?
Your king is under fire!
Adam sizden bizden daha iyi troll la.
I have judged this world.
Oh la, iyi kurtuldum ha. Sirius aferin lan.
Your king is fleeing.
Aferin kuzuma lan. Helal lan. Ağzını yediğim ya, ne güzel yiyor lan.
Goodbye!
Gel la seni bir zıplatayım. Şuraya bir tane ben bıraktım ve gidiyorum. Oo hacı. Şey açmışsın. Heal, heal topu açmışsın. Vallahi bizim burada tehlikeye bindi ha. Vallahi yiyorlar.
Enemy killing spree.
Abi ben burada ne yapabilirim? Hiçbir etkim yok. Sıfır yani. Sıfır yani. Gerçekten sıfır. Adamları bayıltmaktan başka hiçbir etkim yok.
Enemy double kill.
Q'da oldukça atacağım Kronos'la. Başka hiçbir etkim yok. Liman bile alsam işe yaramaz ha.
Up, up!
Üstte Bomb King var. Altta başkası geliyor. Patır kütür alıyor. La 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 şuraya hemen at.
Enemy killing spree.
Oo iyi bir trollenir ha. İyi la, bayağı oturmuş ha.
Double kill.
To your king!
Haydi bismillah, iyi açıldık ha.
Enemy double kill.
La beni şu aradan geçirin.
That feels so good!
Sirius helal lan.
Enemy killing spree.
Give your king a big hug. Be gone!
Aa, yaptığı harekete bak.
thirty seconds remaining.
It's not ready yet.
Hayır ya, hiç değilse bayıltıcım bir işe yarasın dedim, bayıltıcı da işe yaramadı. Vay yavrum vay, Lex'e bak, kazayla sıkarken nasıl vuruyor koçum benim. Şans eseri görüyor, tık tık tık.
fifteen seconds remaining.
Ulan adam kimse kalmadı la orada, öldük la biz.
ten, nine, enemy double kill.
Your king is under fire!
Şunu bari gider ayak öldüreyim. Puan verir. Allah bereket versin. <laughs> Abi yapacak yemin ediyorum hiçbir çare yok. Yani takımda tank almamışız. Ben de Bomb King'le oynayacağım diye yemin ediyorum söz verdim. Niye burada iki tane bir adamdan var mesela. İki tane Atakırı vardır kesin. Drogoz'dan bir Willo'nun bir tanesi gereksizdi. Ya Willow, Willow da iyi gider aslında buraya. Jaguar şelaleleri olduğu için. Drogoz'u almayabilirdi adam ya.
Point spawning in fifteen seconds.
Ne yapacağımı hiç bilmiyorum gençler. Daraldım kaldım. Dağlama alayım bari.
Throw it on the pile.
Herifler heal fazla vermesin de. Abi o da tam bir keko işi ya. Gözünü seveyim.
Five, four, three, two, one.
Şu da ne verecek ya? yüzde otuzmuş ya. Sağdan koşun lan. Kekolar. Kazayla soldan gittik daha demin. Hemen hızlıcana gidip ortaya bir troll bırakıp gidiyorum ben. Alın yavrum yarasın.
To your king!
La oğlum neredeyse ölüyordum lan. Sirius bana bir bak la. Abo biri benim sayemde öldü ha.
I can't do that yet.
Karı düştü la aşağı.
Double kill.
I am gloriously
Lan heal verin, heal verin.
Killing spree.
incandescent!
Uğraşmayın beni. Hadi bakayım.
Your king is pleased.
Allah Drogoz ne yapıyor lan? Çıldırdı şerefsizi.
Escort the payload.
Oh la. Vallahi nasıl aldık hala şaşkınım ha. Lex bir yerden trollüyor bizi ama nereden anlamadım.
Goodbye!
Sirius beni dumanlara boğdu. Şakalla tam da görünmezliğinin bittiği ana bakın. Allah aşkına bir bakın. Ulan tam arkama geçmiş o sırada. Yemin ediyorum başka zaman olmaz. Neyse aldık ya la, o iyiydi. Ama ilerletemezsek üç iki, üç bir olacak.
Enemy killing spree.
O hiçbir altımıza yaramamış olacak. Gel kız buraya. Ah ulan Lex ya. Ne güzeldi canını bitirmişim ya. Var ya tam bir bonsai kapışması. Şuna bak. Tam bir ka- kafa kafaya e, ben sarhoş vuramam abi çünkü herif tek tek vuruyor lüpür lüpür. Biz de tam troll ha. Orada ne kaynıyordur la şimdi. Abo. Gel, gelen öl, gelen ölüyordur, gelen ölüyordur.
Come here, grumpy boy!
La kardeş bir yerinde dur la. Ay tüküreyim. Ağzına tüküreyim ya, böyle bir şey yok lan. Sirius'u da öldüremedim. Onu bir tane taksaydım üzerine olurdu lan. Allah, tam var ya troll video ya, yemin ediyorum şuna bak ne kadar rahat öldürüyor.
Enemy double kill.
Adamlar hiç yorulmuyor ha. Yapacak bir şey yok abi, böyle gidiyoruz. Tıtır tıtır. Almadığımız malzeme, yapmadığımız işlem kalmadı.
No one escapes the Enemy double kill.
Oo, ne double lan herif, triple çekti oğlum. Gerçi bir tanesini önce vurduk da ondan gözükmüyordu.
Quit your rattling.
Şimdi şeyini bir şurayı bloke edelim. Allah, kimse de yakalanmadı ya lan. Baba bak geliyor bir şey. Görüşürüz yavrum. Seneye burada buluşuruz. Gel bakalım.
Enemy rampage.
Hayda, Grogos bizi gördü lan. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Havada karada adamlar aldı ya. Köşeye de sıkıştım.
thirty seconds remaining.
Bombayı şey e, gelirse fırlatacaktım onu havaya doğru. Tutmadı yapacağımız plan.
An enemy is unstoppable.
Öne gidelim biraz.
King is under fire.
Önündeki olaylara bakalım.
fifteen seconds remaining.
Aa, şansa bak la, la şansa bak, ay tüküreyim.
ten, nine, eight, seven,
So good.
La abi adam dibimde la, görünmez gibi olmuş zaten.
six, five.
Vallahi şans eseri almışız ortaya, ben söyleyeyim ha. Ultimi de kullanmayacağım, işte şurada birilerine vururuz.
Firing on me! Overtime.
Belki bir işe yarar. Vallahi aracın yanında hiçbirinin olacağını düşünmüyorum ama ulan gıdım ilerlemiyor la, araca bak.
Enemy double kill.
Ha, son kişi de öldü.
Come here, grumpy boy.
Gariban gidiyordu. Vallahi gariban gitti ama <laughs> işe yaramadı. Birazcık da arabanın önüne doğru gitseydim. Bir, bir saniye daha olsaydı alırdık belki ya. Gariban. Ölüm şifasını da aldım abi. Bitti oyun zaten. Vallahi billahi hiç böyle düşünmemiştim ya. Bomb King'le hiç değilse güzel bir takım gelir diye tahmin ettiydim. Takım bir anda sizi corta bindirebiliyor ya. O yüzden Skye falan alıyorum işte. Taşıyıcı hero'lar daha iyi oluyor. Oyunu işte ise taşıyoruz bir şekilde. Kötü de oynuyoruz yani.
Point spawning in fifteen seconds.
Orta derece oynuyorum. O kadar iyi de oynamıyorum ama hiç değilse takıma diğer türlü yardım hiç dokunmuyor böyleyken. Anca bomba atıyorum. La herif önümde bir canı kaldı la, öldüremedim. En çok üzüldüğüm nokta o oldu.
Five, four, three, two, one.
Acı vericiydi. Ağlamalık, ağlamaklık. Şimdi soldan gideceğim abi. Tamam mı? Şey yine trolleyeceğim. <laughs> Şey, eşi eşi. Eş efsane oluyor. Tam bir komedi.
To your king.
Lan hay ağzına tüküreyim. İki yerden geldiler lan. Kimse de yok lan. Allah'ım elektriği verdi.
Enemy killing spree.
Oo, bizimkiler de ortaya götürmüş lan neredeyse.
Enemy double kill.
Hadi la Sirius. Alırsın lan. Hadi babacım lan. Geliyorum geliyorum, bayıltıcı atacağım.
La ne olursa olsun attım abi.
Enemy is savage.
Derken öldük. Drogoz gelmiş. Bayıltıcıyı atayım dedim. Bayıltıcı takıma yarar çok oluyor. Hop güm. Vallahi çok iyi vurmuş. Kafamı çevirsem öldürmüşüm.
Double kill.
Bitti bitti, yenildik. Takım iyi ya.
Enemy triple kill.
Ultiyi bari kullanakla boşa gitmesin. Bakalım iki ulti ne oluyor?
Enemy is godlike.
iki ulti on iki bomba oluyormuş. Benim, benimki bomba oluyormuş. V S V S. Aman tanrım. Güm. Zaten alırdı büyük ihtimalle ultiyle.
Defeat.
Deneme yapayım dedim de. <laughs> Tekerlek olup yuvarlanırken de direkt bizi öldürebiliyorlar ya, o yüzden iyi oluyor. Gerçi onu da öldürüyorlar la. Önceden ben bassam belki kurtarırdık. Ama canı düşerdi. Adam afallamazdı sanmam. Evet gençler, maalesef yapamadık. Lex burada bir üç kişiyi saldı. Efsaneydi o. Hadi yavrum şimdi sal. Ortaya bak, ulti atacak. Hop. Ah yavrum.
No one escapes the law.
Los. Aa, sağdakini de mi vurdu lan? Willow'u da öldürmüş. dört kişi öldürmüş herif, helal olsun. Zaten Lex süper bir hata var abi. Main'im Lex de Miv zaten. İkisini birden kullandım mı dört dörtlük götürürüm. Takım skorlamalarına bir bakalım. En fazla tekli katletmeyi almışım. dokuz kişi öldürmüşüm yani. Takıma göre baya baya iki kişi öldürmüşüm. Herife bak, Drogoz hiç oynayamamış. Kekola bir de yerde duruyor ha Sirius. İki tane sıksa öldürdü. Bir de karşıdaki Drogoz'a bak. Neyse gençler. Elimizden geleni yaptık. Tabloda böyle çıktı ama hayırlısı olsun. Bakalım bundan sonraki bölümlerde ne olacak. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Twitch'te de canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.